Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mahmut. Mahoni Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Schoolboy Runaway oynuyorum. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına link kartını koymuş oldum. Sosyal medya hesaplarımızın linki, Discord sunucumuzun linki ve GAMER MEK YouTube kanalı linkini bırakacağım.
Finally home. Now I'll eat and go out.
Abone olmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım oyunumuza başlayalım. İlk defa oynuyorum bunu. Aha çocuk. Lan metal oynuyor çocuk. Şeyde, oyunun içinde. Bilgisayarda. Ne oluyor lan?
Mom, Mom, can I go play? My friend is here.
Hı hı.
Did you finish your homework?
Lan.
Yes, all done.
Then show me your class journal.
Ne diyor la bu?
Wait, what's that? An F? Teacher's note? Misbehaved in class? Was goofing off. And yet you want to play outside? You should be ashamed! Go study! No going out for you!
Abo, ailesi üzgün.
He's grounded today!
Üzgün dediğim de sinirli.
Watch out. If I see you slacking around, I'll rough you up real good!
Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Şunu kapatabiliyoruz mu acaba?
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Goal!
Burada ne yapabiliriz ki?
Darn it, the front door is locked.
I'm coming!
And Mom probably has the key.
Burada bekleyelim.
Come on, come on! Yes, yes, yes! Come on, come on! Ah, you clumsy!
Ne diyor la bu?
Huh?
Aa, çıktım. Çıktım. Lan annesi geliyor çocuğun. Koşamıyor ki.
Hadi be, kilitliymiş. Manyak la bu.
Grab the broom and get to it! I don't want a single speck of dust left.
Ne diyorsun lan? Gitmiyorum bir yere, burada dolanacağım. Bak burada bir tane kapı var. Ama giremiyoruz oraya. Ne diyorsun lan? Ne bakayım ne? Anahtarı bulmamız lazım bizim. Kilitli orası.
Why don't you always play like this? <laughs>
Bir bakabilsem. Belki anahtar saklamışlardır. Yok, kilitli burası. Giremiyorum ki içeri.
How much longer?
Temizlik mi yaptırıyorlar bu bana yoksa? Zaten evi temizlenecek yanı kalmamış ki, ev eski zaten.
Ah, there we go.
Allah Allah, anlamadım. Temizleyeyim temizlemeyeni. Bir şey olmadı. Arkadaşlar ben bu oyunun amacını öğrenemedim. Ha, burada bir tane şey var. Çukur var. Ama kürek gerekiyor herhalde orası için.
I would show them how it's done.
Ne ya, ben içeri gireceğim, Allah Allah. Al seni temizleyeyim biraz. Yok, bir şey yapamıyor ki. Sırf bana temizlik yaptırıyor burada.
Goal!
I need to go pee.
Vallahi arkadaşlar ben çözemedim. Eğer siz biliyorsanız fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Vallahi ne yapacağım bilemedim ben. Bir de ilk defa oynadığım için ondan biraz garip geldi bana oyun. Yok ya, her yer temizliyorum olmuyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buradaki yerleri temizlettiriyor bize annemiz. Vallahi billahi anlamadım arkadaşlar. Bunu öğrenmem lazım benim. Çünkü anlayamadım. Halen de anlayamadım.
Faster!
Bastırma hızlı diyor bak. Yavaşı bitirdik bir de hızlı diyor.
How much longer? Well, at least you can do something. Now get to your books.
Sen ne diyorsun lan? Biri oturmuş maç izliyor, öbürü geliyor. Sen diyor temizlik yap diyor. Allah'ım yarabbim ya. Deli midirler, divane midirler, nedirler ya. Tamam bırak. Arkadaşlar çözemedim ben ya. Son defa deneyeceğim.
I told them.
İnşallah bu sefer yaparız. Biraz araştıracağım.
Here we go again.
Anahtar istiyor burada. Banyoya niye anahtar koysunlar ki?
Huh? Stop right there!
Ya git. Allah Allah.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Ne? Bulaşıkları mı yıkayayım? Ha, paspas yap diyor.
Arkadaş vallahi billahi anlayamadım ya.
Come on, come on!
Aynı metale benziyor ama. Metal gibi muhtemelen. Ben bunu arkadaşlar severseniz yeni bölümünü çekeceğim. Yani bana oyun güzel geldi.
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Yani işi güzel.
Where is the goalkeeper?
Devamını getireceğim arkadaşlar. Bu video böyle olsun. Bu kadar olsun. Gelecek bölümde biraz daha uzun çekmeye çalışırım videoyu. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın.
Come on!
Açıklama kısmına ve i kartına koymuş olduğum sosyal medya hesaplarımızın linki, Discord sunucumuzun linki ve GAMER MEK YouTube kanalının linkini bırakacağım. Abone olmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.